En pratik lezzetlere hoş geldiniz. Bu tarifimizde Karadeniz yöremize ait karalahana diblesi yapıyorum. Buyurun birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle 4 bağ karalahanayı güzelce ayıkladım, yıkadım ve görmüş olduğunuz şekilde doğradım. Tenceremde kaynamakta olan suyun içine lahanalarımı bırakıyorum. Lahanalarımı daha hızlı haşlamak adına düdüklü tencere kullanıyorum. Sizler normal tencerede de lahanalarınızı haşlayabilirsiniz. Doğramış olduğum bütün lahanalarımı tencereye boşalttıktan sonra bir kaşık yardımıyla aşağıya doğru bastırıyorum ve düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum. Buhar çıkışı olmaya başladıktan sonra lahanalarımı bir 5 dakika daha kaynatıp süzmeye alıyorum. Sonrasında bir çay bardağına yakın sıvı yağı tencereme alıyorum. Yağ gözünüze fazla gelmesin arkadaşlar. Karalahana diblesi yağı seviyor gerçekten. Bir büyük boy doğramış olduğum yemeklik soğanı tencereme ekliyorum ve yaklaşık 2-3 dakika kavuruyorum. Sonrasında küp küp doğramış olduğum bir orta boy havucu ekliyorum ve soğanla birlikte bir miktar kavuruyorum. Yine bir orta boy küp küp doğramış olduğum domatesi ekliyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Bir miktar pul biber ve bir miktar karabiber ekledikten sonra salçayı da birkaç dakika malzemelerle birlikte kavuruyorum. Daha sonra içine bir büyük boy küp küp doğramış olduğum patatesi ekliyorum. Bir kase kadar haşlanmış mısır ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı yıkayıp süzmüş olduğum pirincini ekliyorum. Ve bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Sonrasında içine iyice süzülmüş olan haşlanmış karalahanaları ekliyorum. Yeterli miktarda tuzunu ilave edip bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra en son aşamada bir kase kadar haşlanmış kuru barbunyayı ekliyorum. Bu aşamadan sonra artık karıştırma işlemini yapmıyorum. Barbunyalarım haşlanmış olduğu için dağılsın istemiyorum. Üzerine yetecek kadar sıcak suyunu ekliyorum.
Gördüğünüz gibi üzerini tamamen örtmeyecek kadar sıcak suyunu ekledim. Artık tenceremin kapağını kapatıp yemeğimi kaynamaya bırakıyorum. Yemeğim kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını kısıyorum, kapağını kapatıyorum ve suyunu çekene kadar yemeğimi pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi yemeğim iyice suyunu çekti. Ocağımın altını artık kapattım. Biraz dinlendikten sonra karalahana diblesi servise hazırdır. Besleyici, bol vitaminli, lezzetli bir yemek. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyetler olsun. Birbirinden güzel ve lezzetli tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.